Canım Türkiye'm, Cem Ceminay YouTube Show'uma hoş geldiniz. Tatil show yapıyorum. Şu anda gazebo'nun içindeyim ve Hilton Sarıgerme'deyim. Hilton Sarıgerme muhteşem bir tesis. Tunç Batum Genel Müdür çok başarılı. 7 yıldır burada ve müthiş bir hizmet sunuyor. Burası bir tatil köyü. Çocuklarla gelebileceğiniz en iyi tatil köyü. Bir kere odalar harika. Her şey misafiri mutlu etmek, memnun etmek için düşünülmüş. Odalardan başka aktiviteler muhteşem. Çocuklar için bir dolu eğlence var. Hatta hayvanat bahçesi bile var. Bizim küçük bir torun var, 2,5 yaşında. Eli avuca sığmayan. Burada çok çok mutlu oldu. Çok beğendi burasını. Çünkü havuz dolu. Her taraf havuz dolu. Herhalde canım Türkiye'min en bol havuzlu, en geniş arazisine sahip tatil köyü burası. Her türlü spor var. Aklınıza gelebilecek her türlü spor. Su sporları. Denizi muhteşem. Kabanalar, bir kabana, yani bu gazebo kabana gibi, habire kabana diyorum ama çok özel, çok keyifli, çok rahat. Sağ olsun bütün ekip, Tunç Bey ve ekibi bize son derece yardımcı oldu ve çok büyük bir misafirperverlik gösterdi. Onlara da buradan teşekkür etmek istiyorum. Reklamını yapmıyorum sadece. Paramı vereceğim yani, merak etmeyin. Bu bir reklam değil, sadece bir teşekkür. Çünkü ben gittiğim yerlerde beğendiğim şeyleri mutlaka sizinle paylaşmak istiyorum ve seviyorum ki siz de görün, bilin de. Hani bir daha çocuklu bir, özellikle çocuklu diyorum çünkü her yerde <laughs> çocuk var. Benim de 2,5 yaşına basacak olan bir torun var. Amerika'dan yeni geldi. Annabelle. Instagram'da fotoğraflarını paylaşmıştım. Çok ama çok yerinde duramayan bir kız. Ve burada çok mutlu oldu çünkü her dakika yapacak bir şey var. Yemekleri muhteşem. Her akşam ayrı bir tema restorana gittik. Ömür Bey Food and Beverage, o da çok başarılı. Zaten bütün ekip başarılı ve hepsi Tunç Bey'i çok seviyorlar. O çok önemli çünkü yaz kış anahtar personeli tutuyor burada ve bu tesisi hazırlıyor. Kolay bir tesis değil bu. Türkiye'nin en büyük tesislerinden bir tanesi. Her taraf, her taraf havuz. Her tarafta yeşillikler var. Ve yemeklerden bahsediyorum. Yemekler yani benim için tatil köyü yemekleri çok önemli. Sabahları Bir restoran var böyle açık büfe ama o kadar büyük bir restoran ki fazla kuyruk olmuyor. Özellikle sabah 9-9.30'dan önce giderseniz her şey var. Her şey. Aklınıza gelebilecek her şey. Tema restoranlardan bu akşam İtalyan'a gideceğiz. Maalesef son akşamımız yarın veda etmek zorundayız bu güzel yere. Ama mutlaka bir daha geleceğiz. Dün akşam Hint yedik. Çok lezzetliydi Hint restoran. Daha önce barbekü restorana gittik. Başka nereye gittik? O kadar muhteşem ki sizinle bunu paylaşırken bile aklımdan geçiyor böyle bir şerit halinde neler yaptığımız. Günler çok çabuk geçti. Göz açıp kapayıncaya kadar geçti. Ve balık restoranı. Oh, muhteşem. Kebap restoranı. Muhteşem. Bunlar tema restoranlar. Ayrıca tabii ki ana restoranda her türlü yemek var ve özenle pişirilmiş, tertemiz. Çok önemli. Hijyen çok önemli. Uçakla geçiyorlar. Acaba Cem Ceminay burada mı diye. Hayır, burada değilim. Şu anda YouTube'dayım. YouTube şovumu yapıyorum. Ve Sarıgerme Hilton'da, Kabana'da, daha doğrusu gazebo'da saklanıyorum. Kimse tanımasın beni diye. Çok ünlüyüm ya. <laughs> Bir dolu yabancı var. İngiliz, özellikle İngiliz. Ve çok önemli bir şey, kaliteli. Yani müşterisi son derece kaliteli. Personeli de harika. Ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Şimdi mesela Tuana geldi. Tuana merhaba de.
Merhabalar, merhaba.
Tuana bizim Çandırköylü, yani bizim Dalyanlı ve yazları burada çalışıyorsun değil mi?
Bu yaz.
Bu yaz başlamış, çok başarılı. Geliyor Kabana'ya hizmet ediyor. Güler yüzlü personel, o çok önemli. Tunç Bey bütün personelin güler yüzlü olmasını sağlamış. Çünkü onları mutlu etmiş belli. Herkes işinden ve yaptığı şeyden memnun, mutlu. Ha bir de o kadar büyük ki nereden nereye yürüyeceğini falan bilemiyorsun bazen. Ne var? Onda da bir sorun yok. Çünkü onda da buggy'ler geliyor. Telefon ediyorsun, buggy yolla diyorsun. Buggy geliyor kapına kadar. Kapından buggy'ye biniyorsun, istediğin yerde iniyorsun. Ben buggy'ciyim. Bizim kızlar falan, eşi falan yürüdüler. Ben buggy dedim. Buggy çok rahat. Buggy git, buggy gel. <laughs> Ama ben bir daha buraya gelirim. Çok beğendim. Size de tavsiye etmek istedim. Ve buradaki ekibe de çok çok teşekkür etmek istedim. Başta Tunç Bey olmak üzere.
Ve asistanı Serdar Bey, isimleri unutmayayım. Food and Beverage Director Ömür Bey sağ olsun bize çok güzel yemekler sundu, hizmetler verdi. Ve işte böyle yani. Şu anda okullar açılmadan hani sıkıştırabilirseniz, bilmiyorum yer var mı çünkü full. Bir tane böyle bir tatil yapayım, rahat edeyim diyorsanız, çocuk var ama çocuğu hissetmeyeceğim. Çünkü çocuk sürekli bir şeylerle meşgul olacak, ilgilenecek diyorsanız ve odalarda rahat edecekseniz, böyle etmek istiyorsanız, benim gibi konforunuza, lüksünüze düşkünseniz, herkes Cem Ceminay olamaz. <laughs> Mutlaka Sarıgerme Hilton. Bunu bir deneyin diyorum. Bugünlük bu kadar. Cem Ceminay Tatil Show. Özel bir sürü var ama hatta jacuzzi'li olan bile var. <laughs> Evet. Özel gazebomdan sevgi, saygı, birlik, beraberlik, barış, sağlık, huzur ve mutluluk diliyorum. Dün akşam burada muhteşem bir şölen vardı. 30 Ağustos'u çok görkemli bir şekilde kutladı Hilton Sarıgerme ekibi. Ve her akşam ayrı bir eğlence var zaten. Ben de şimdi denize girmek için veda ediyorum. Öpüyorum. Cem Ceminay. Öptüm, bye.